Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, Miraç gecesine ulaştıran bizleri Rabbime sonsuz şükürler olsun. Namazın müjdelendiği gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, yedi kat semaya yükseltilip pek çok alemin gösterildiği bir gece. Ve en önemlisi bu geceden bizlere namaz müjdesiyle döndü e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Miracın olmadan önceki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına şöyle bir bakmak istedim. E, neden böyle bir miraç hadisesi cereyan etti? E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraç hadisesiyle ilgili birkaç tespitim var. Bunları paylaşmak istedim. Hem şükür vesilesi olsun hem dua vesilesi olsun inşallah cümlemize. E, bence en önemlisi miraç hadisesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cenneti görmesi, biz ümmeti için tekrar dünyaya geri dönmesi. Bu gerçekten çok büyük bir lütuf bizim için. E, çünkü bizleri e, kurtarmak için, helak olmayalım diye geri döndü. E, aynı zamanda orada ona sunulan sütü tercih etmesi yine bizim e, helak olmamamız için e, çok önemli bir tercihti. Evet, bu hadiseleri uzun uzun anlatan e, makaleler, yazılar, hadisler var biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de küçük bir araştırmayla okuyabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de de İsra suresinde geçiyor e, bu olay biliyorsunuz. Tefsirlerden de yine bakabilirsiniz. Çok önemli bir hadise. Bir diğer önemli husus da bu geceye dair Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatına bir baktığımızda, o zaman dilimindeki hayatına şöyle bir baktığımızda amcasını kaybetmiş bu tarih. Eşini kaybetmiş. Hatice annemizi kaybetmiş. Gerçekten de onu Mekke'de koruyan tek insan amcası neredeyse o dönem. Daha hicret henüz gerçekleşmemiş ama çok kısa bir süre sonra hicret olayı da vuku bulacak. E, Taif'e sığınıyor. E, sıkıntılardan dolayı oradaki akrabalarına sığınıyor. Taif halkı tarafından da taşlanıyor. Orada da çok ciddi bir, e, hatta kendisi diliyle, kendi diliyle ifade ediyor. Yani hayatındaki en e, üzüldüğü anlardan bir tanesi orada çocuklar tarafından taşlanması e, olayı. Orada Cebrail Aleyhisselam'la yine yaşadıkları e, durumlar var biliyorsunuz. O Taif halkının helak edilmesini istemiyor. E, Vesselam böyle sıkıntılı bir dönemdeyken e, Rabbim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi huzuruna e, alıyor ve onun gönlüne büyük bir ferahlık, büyük bir rahatlık sunarak yedi kat semada e, pek çok olay yaşayarak tekrar dünyaya dönmesini sağlıyor. Yani ve namaz gibi gerçekten müthiş bir E, şükür vesilesi, dua vesilesi e, bir ibadetle geri dönüyor. Ve bu dönemki Müslümanların da e, arayış içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sahabe içerisinde. Allahu Teala pek çok lütuf sunuyor. Rızık veriyor, sağlık veriyor bir şekilde. Kur'an ayetleriyle e, müşerref kılıyor müminleri. Ama müminlerin Allahu Teala'ya şükürlerini sunabileceği, teşekkürlerini sunabileceği bir ibadet şekli henüz daha yok. Namaz yok. Dolayısıyla e, ya da şimdiki bildiğimiz haliyle yok diye. Yani tam olarak da bilemiyoruz çünkü rivayetler tam e, o dönem için yani bu konuyla ilgili net değil. Dolayısıyla Müslümanların e, şükredebileceği, Allah'a teşekkürlerini sunabileceği, hamdını sunabileceği e, bir ibadet gelmiş oluyor. Bu da Müslümanlar için gerçekten çok büyük bir e, müjde. E, ve bu namaza dört elle Müslümanlar sarılıyor. Sahabe gerçekten mescitte yatıp kalkıyor desek yeridir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam artık bir süre sonra camiye gelmeyen kişileri evine direkt e, sahabeyi yollayarak merak edip hani niye gelmedi şeklinde öyle bir sadakatle namaza bağlanıyorlar. Şimdi günümüze dönecek olursak da camilerin bu kadar boş olması, mescitlerin bu kadar boş olması bizim ne kadar aslında e, uzaklaştığımızı, namazı böyle araya getirmemiz, bir kılayım da çıksın aradan, e, yani Allah affetsin, böyle bir anlayış içerisinde olmamız gerçekten şu anki dünya üzerinde Müslümanların bu kadar parçalanmışlığını, yani bu kadar bir arada olmayışını çok net açıklar bir hadisedir bence. Yani tek başına bu yeterli olur. Yani camileri dolduramamamız, mescitlerin boş kalması, sadece özel günlerde, cumalarda, bayram namazlarında, bir de deprem olunca tabii sabah namazında olması, e, bunun çok net bir göstergesi Müslümanların dünya üzerinde neden böyle olduğuna. Rabbim aklımızı başımıza toplamayı bizlere nasip etsin. Bu gece e, ümmet içinde dua edelim. E, gerçekten şu an hem ülkemizde, gençlerimiz üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Dünya üzerinde, Müslümanlar üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Malumunuz İran durumu, İsrail, Gazze olayları. Malumunuz. Dolayısıyla Arakan'da yine Müslüman kardeşlerimiz, Doğu Türkistan'da yine hem ırktaşlarımız hem e, dindaşlarımız ne durumda biliyorsunuz dünyanın dört bir yanında. E, bu ümmet e, bir araya gelsin, tekrardan bir İslam birliği tesis edilsin. E, tekrardan aklımızı başımıza toplayalım, artık mescitlerimizi dolduralım.
Yani camilerimizi dolduralım. Bunlar için de lütfen dua edelim. Ee, Müslümanın Müslümana yaptığı dua makbuldür. Dolayısıyla eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, bizlere de dua edelim. Ee, ümmete de dua edelim. Tez vakitte bir birlik sağlansın. Ee, tez vakitte Rabbim nurunu tamam etsin ee, inşallah. Ee, Rabbim tekrardan bu güzel geceyi mübarek etsin cümlemiz için, cümle ümmet için, Müslümanlar için. Böyle birkaç hususta değineyim dedim. Kısa bir video çekelim istedim. Yani bu gece için böyle kısa bir diyalog, kısa bir sohbet edelim istedim. Bu geceye özel, namazla ilgili, miraçla ilgili. Rabbim tekrardan mübarek etsin gecemizi. Rabbim secdeden ayrılmayan kullarına eylesin cümlemizi. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.